Arkadaşlar uzun zamandır ÖSYM sormuyor ama sorarsa fark yaratmak istiyorsan dikkatle dinle. Çünkü aynı zamanda da beklediğim bir soru, kaliteli bir soru tipidir. Verilen sayının rakamları yer değiştirilecek ve oluşturulabilecek 8 basamaklı sayıların kaç tanesi tek sayıdır demiş. Bakın bu tip sorularda taktiğin şu olmalı. Önce şartı sağla. Şart ne? Tek. Tek ne var? 1 var. 1 de ne var hocam? 5 var. Sen bir durumuna bak, 2 tane birin var elinde. 5 durumuna bak, 2 tane 5 var. Aynı sayılar çıkacak o zaman. Aynı sonuçlar çıkacak. O zaman ben sonu 1 olan durumları bulurum ve sonu 5 olan durumda da o kadar sonuç gelir diyebilir miyim? O kadar tek sayı gelir diyebilir miyim? Evet. Şimdi o zaman gel. Sonu 1 olan. Sonunu 1 yaptığım zaman nedir? Geriye kalan 7 tane sayım var. Bunlar normalde her biri farklı olsa 7 faktöriyel kadar yer değiştirebilir mi? Evet. Ama bunlarda ne var? Tekrar edenler. 2 tane 4 tekrar ediyor, 2 faktöriyel. 2 tane 0 tekrar ediyor, 2 faktöriyel. 2 tane 5 tekrar ediyor, 2 faktöriyel. Hocam ama 0'ın başa gelme durumu var. Onu nasıl yapacağız? Onu şöyle yapacağız. Biz ne istiyoruz? 0 gelmesin istiyoruz. Peki toplam 7 tane rakam var mı kalan kısımda? Evet. Bunların 2 tanesi 0. O zaman 5 tanesi benim istediğim durum. Yani aslında 0'ın gelmemesi 5 bölü 7 olasılıkla. 0'ın gelmesi 2 bölü 5, gelmemesi 5 bölü 7. Tamam, bunu buldum. Çarpı diyorum. Arkadaşlar buradan da aynı durum geleceği için çarpı 2 diyorsun. İşte bunu hesaplamalarını yapalım. Sadeleştirdim. 6 faktöriyel 6 faktöriyel 720 demek. Bölü 8 çarpı şuradan da 5 2'den 10 geliyor. Sadeleştirdim. 90 çarpı 10'dan cevabı ne olur? 900 olur. Adana seçeneği. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.